Jinekolojik onkolojik cerrahi uzmanı jinekolojik operatör doktor Burak Tatar, ciddi ve ölümcül risk taşıyan kanser türlerinin başında gelen over kanserinde sitoredüktif cerrahi tedaviyle başarı oranı büyük oranda etkilediğini söyledi. Yumurtalık kanseri tedavisinde hastanın yaşı, genel sağlık durumu ve kanserin evresi belirleyici rol oynamaktadır. Yumurtalık kanserinin klasik tedavisinde öncelikle cerrahi müdahale tedavi başarısında önemlidir. Sitoredüktif cerrahide ise amaç vücutta var olan bütün tümör dokusunun tamamen çıkarılmasıdır ve daha komplike ve ekstensif bir cerrahi prosedürdür. Tatar, sitoredüktif cerrahi başlıca over kanseri ve diğer jinekolojik kanserlerde sağ kalımın arttırılmasını sağlar. Over kanserinde hastalığın mikroskopik boyuta küçültülmesi ve takiben kemoterapi verilmesi tedavinin temelini oluşturur. Yumurtalık tümörlerinde ilk cerrahinin tam yapılıp hastada tümör bırakılmaması çok önemlidir. Bu ameliyatların bu işte tecrübe sahibi jinekolojik onkoloji cerrahisi uzmanları tarafından yapılması hastalarımızın sağlığı açısından çok önemlidir. Tam sitoredüksiyon cerrahisi bir ekip işidir. Tümörün yaygınlığına göre hastamıza da yaptığımız gibi saatler süren bir cerrahi afor gösterilmemektedir. Aksi takdirde hastalar cerrahiden fayda yerine zarar görebilmektedirler. En büyük mutluluğumuz hastalarımızın sağlığına kavuşmalarıdır diyerek sözlerine son verdi.